Ya saplarsın, kapat onu, sikeceğim ha.
Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime attıklarım bitecek sabrım. Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım, çok yaralandım. Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime attıklarım bitecek sabrım. Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım, çok yaralandım.
Uyanmak zor, uykunu bölmedikçe kurtuluş. Çıkışı bulamadığın yol üzeri, gözün kapalı yıpranış. Yıprandığını bir tek senin bilmen kıvranış. Ağladığını kendin görmen ruhen yıkılış. Onlar anlasan da anlamazlar, bir anlamda yüklemezler. Çıldırdığını düşünürler, o büyük düşünürler. Keşke konuşmasaydım dersin, meğer buymuş ilk dersin. Zor iş, kolay gelsin.
Alıştı kalbim kurak, sen yakın desen de bana hep uzak dünya. Akrep ve yel kovan zaman, bunlar aklımda yar olan. Geçmişin izleri geri çekilin, söyle kim bilir ki halimi. Ateşe atıp kendimi çektim çizgimi, geçtim soğuk mevsimi ya. Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime attıklarım bitecek sabrım. Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım, çok yaralandım.
Helal.
Baba iyi. Hile olsan ne olacak yarak? Jandarma özel harekat var burada. Yat aşağı.
Ben buraya bir de kayna koyarım.
Bunu salma, bunu salma. Boş elde.
Oh. Aşko. <laughs>
<laughs> Altta sövüyor şimdi sen izle.
Ayı Mete yazsana. Sezer.
Ayı Meto onun da
Ay,
Ağla kudur zırla.
Çok kötü lan Ayı Meto.
Ya bak. Tamam sövün kardeşim, bunlar güzellikten anlamıyor ya.
Yok abi yok sövmeye.
oha.
Oha.
Ne yaptı lan?
Kalk.
Açtı mı lan bunlar? <laughs>
Nerede?